Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan sekiz çarpı sekiz tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi kapsamında geliştirilen ilk araçların teslimatı gerçekleştirildi. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatılan ve Koluman A Ş tarafından yürütülen sekiz çarpı sekiz tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi çerçevesinde geliştirilen ilk araçlar teslim edildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, zırhlı araçların, tankların ve mühimmatların harekat bölgesine taşınması, kumanda merkezleri ve benzeri yapıların istenen yerlere götürülmesi ve zarar görmüş araçların kurtarılması amacıyla geliştirilen Derman'ın ilk teslimatını gerçekleştirdiklerini belirtti. Görgün, sekiz çarpı sekiz tekerlekli, yüksek balistik korumalı, dik ve eğimli şartlarda yüksek hareket kabiliyetine sahip aracın Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın sahadaki gücüne güç katacağına inanıyor, proje kapsamında emeği geçenleri tebrik ediyorum ifadesini kullandı. Proje kapsamında tedarik edilecek yetmiş araç, yetmiş konteyner taşıma platformu, yüz doksan beş bir C C yirmi fit konteyner ve kırk Z M A Z P T taşıma platformu teslimatlarının iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor. Zırhlı lojistik destek aracı Derman'ın teknik özellikleri şöyle: sekiz çarpı sekiz tekerlek konfigürasyonu, NATO standardında balistik koruma, beş yüz on yedi beygir gücüne sahip motor, on altı ileri, dört geri vitese sahip otomatik şanzıman, eksi otuz iki derece ile artı kırk dokuz derece arasında çalışabilme, yüksek hareket kabiliyeti, yüzde altmış dik, yüzde otuz yan eğimde hareket kabiliyeti, yüz on kilometre azami hız, patlak gider tekerlek sistemi, merkezi lastik şişirme sistemi, personel bölmesi otomatik yangın söndürme ve infilak bastırma sistemi, yirmi ton yüklü bir C C konteyneri taşıyabilme özelliği, Z M A, Z P T taşıyabilme özelliği.